Türk Silahlı Kuvvetleri'nden beklenen açıklama geldi. Dağlıca'da çıkan çatışmalarda Türk Silahlı Kuvvetleri'nden kaç şehit verildiği yönünde e, bilgi eksikliği söz konusuydu. E, şehit sayısı merak ediliyordu. İşte bu rakam açıklandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin resmi internet sitesinden yapılan açıklamada kahraman on altı silah arkadaşımız şehit olmuştur ifadesi kullanıldı. Kahraman altı silah arkadaşımızsa hayati tehlikesi olmayacak şekilde yaralanmış, yaralıların tedavilerine hali hazırda devam edilmektedir deniliyor Türk Silahlı Kuvvetleri'nin internet sitesinden yaptığı resmi açıklamada. Bu açıklamada altı Eylül iki bin on beş tarihinde Dağlıca Yüksekova yolunun ulaşıma açılması maksadıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin orada olduğunu ve orada bir operasyon yürüttüğüne vurgu yapılıyor. Daha önceden bölücü terör örgütü mensubu bir grup terörist tarafından yol kenarına yerleştirilen el yapımı patlayıcıların patlamasıyla iki zırhlı aracın e, tahrip edildiğini, ağır hasar gördüğüne dikkat çekiliyor yine açıklamada ve araçlarda bulunan kahraman on altı silah arkadaşımız şehit olmuştur deniliyor yine açıklamada. Bu açıklamada altı askerinde hafif şekilde yaralandığına e, vurgu yapılıyor. Saldırının ardından bölgede başlatılan operasyonlar karadan ve havadan kararlılıkla sürdürüldüğüne de vurgu yapılıyor Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı yazılı açıklamada. Bu kapsamda bölgede tespit edilen terörist hedeflerin imhası ve harekata emniyetle devam edilmesi maksadıyla bölücü terör örgütü mensubu teröristlerce kullanıldığı belirlenen yirmi üç hedef, altı mağara, iki depo, üç barınma alanı ve on iki doçka mevzisi yedi Eylül iki bin on beş saat dokuz itibariyle üç adet F dört ve dört adet F on altı savaş uçağıyla ateş altına alındığına da dikkat çekildi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı resmi açıklamada. Tabii derin bir acı ve üzüntü yaşandığına da vurgu yapılıyor yine açıklamada. Genelkurmay'ın yaptığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin açıklamasında bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu menfur saldırıda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, şehitlerimizin değerli ailelerine, yakınlarına, Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarımıza ve yüce milletimize başsağlığı diliyoruz diyor Türk Silahlı Kuvvetleri yaptığı açıklamada. Dünden beri, dün yaşanılan o çatışmadan beri şehit sayısı merak ediliyordu. O şehit sayısı Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından açıklandı. Bir kez daha tekrarlayalım. Dağlıca'da on altı askerin şehit olduğu bilgisi geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı açıklamada altı askerin de yaralı olarak, hafif yaralı olarak bu saldırıdan kurtulduğunda bir kez daha vurgulayalım. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı açıklamada P K K'ya ait yirmi üç hedefin de imha edildiği, ki bunların arasında altı mağara, iki depo, üç barınma alanı ve on iki doçka mevzisinin tahrip edildiğini, e, bombalandığını ifade ediliyor. O bombalama da üç adet F dört, dört adet F on altı savaş uçağıyla yapıldığına dikkat çekiliyor. Genelkurmay'ın açıklaması özetle böyle Ahmet Arpat.